Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap videosu yapacağız. Eymen soruları soracak. 10-15 tane sorumuz var. Kısa tutacağız.
Evet. İlk soruyu soruyorum. Gelen yorumlar hakkında ne düşünüyorsun?
Kötü yorumlar hakkında.
Yani gelen yorumlar işte.
Ya kimisi der yok çok iyi videolar çekiyorsun, bu yaşta başlamışsın falan. Kimisi de der çalıntı video, o bu şu falan. Yani kendi karakterine kalmış bu. Diğer soru.
Ya bu işe nasıl başladınız?
Bu işe parkta oyun oynarken hep beraber kameraman, ben Eymen'e ilk önce Burak Lermi'yi tanıttım. Tanıdı. Dedi ki onun gibi videolar çekelim. Öyle başladık işte. Diğer soru.
Ona da selam olsun buradan. Instagram'da bot basıyor musunuz?
Hayır. Bu nasıl soru ya?
Tabii ki hayır.
Yani.
Gerek bile duymuyorum.
Videolar hakkında gelen kötü içerikli video yapıyor diyenler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Haklılar. Yani biz insanları kötü...
Kötü mü yapıyoruz?
Hayır, kötü değil yani. İnsanları kötüye teşvik eden videolar yapıyoruz.
He. Ama zaten biyomuzda yazıyor bu videolar mizah amaçlıdır.
Evet. Evet. Yani bunu herkes...
Her videoda video çalıyor diyenler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zaten bunu çaldığımız kişi de söyledi.
Evet.
Çalabilirsiniz dedi.
Çalabilirsiniz dedi.
Burak abimizle buluşma gerçekleşti.
Yani biz de kendi içeriğimizi de yapıyoruz.
Burak abimize selamlar olsun buradan.
Kendimize bir şeyler katarak videolar yapıyoruz.
İzlenmeler hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi.
Sen?
Çok iyi.
Çok iyi.
Mükemmel bir izlenme kitlemiz var.
İnsanlar tarafından nasıl karşılanıyorsunuz?
Ya kimisi iyi karşılıyor. Devam et, bırakma. İleride çok iyi şeyler kazanırsın. Kimisi de diyor insanları şeye sürüklüyorsun, kötü işlere. Yani ben de bir şey diyemiyorum, haklılar.
Okulda falan nasıl tanınıyorsunuz?
Okulda herkes geliyor, Furkan abi yapıyor. Yani ben de bir şey diyemiyorum. Gülüyoruz, geçiyoruz.
Peki ailem bu iş hakkında ne düşünüyor?
Ailem yine aynı şekil. Hiç iyi yani şey demedi. Bu işe git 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 demedi yani. Dedi ki sadece güzel videolar çekin dedi ve insanları tebrik ediyorlar.
Ama tebrik ediyorlar tabii.
İnsanları kötüye sürükleme dedi.
Peki geleceğin hakkında ne düşünüyorsun?
Furkan gelecekte futbol oynuyor.
Şimdi ben futbol oynuyorum. Dizim kırık diye şu anda video biraz ağırlıklı. Bir de tatil falan. Futbolcu olma planlarım var İnşallah. Tabii kendime bakmıyorum. Kendime beslenme şeyim çok kötü. Uyku düzeni olsun, şey olsun.
Ama tabii bu işi de boşlamıyorsun.
Boşta. Yani size kısaca diyeyim, annem görecek kızacak ama okuma hevesim hiç yok. Hiç yok yani.
Evet, diğer soru, en sevdiğin videon kendin.
Benim en sevdiğim videom çalıntı olmayanlardır. Çalıntı olsa 5 milyonluk videomuz. Şimdi yeni 5 milyon oldu.
Evet.
Çalıntı olmazsa da bizim bir tane videomuz vardı ya. Adamın
Neyse, şu an çok iyi bir soru geliyor. Bu arada Çınar sen de geç. Ekibimizin öbür üyesi.
kola içiyor işte böyle futbolcu olan.
Evet. İşte, bu güzel bir soru geliyor. Hepinizden tek tek cevap alacağım.
Tamamdır.
Sizin için en anlamlı video. İlk Furkan cevap versin.
5 milyonluk video ya. Biz onu 10 bin olduğunda öyle bir sevinmiştik ki şimdi 5 milyon oldu.
Sus artık. Benim ilk video. İlk 10.000 izlenmişti. Çok mutlu olmuştuk.
Evet.
İlk videomuz. Evet.
Senin?
Benim de.
Çınar ilk başlarda aramızda yoktu. Sonradan aramıza dahil oldu.
Köydeydi tabii.
Evet. Bir çekim gününü anlat.
Bir çekim günü mü bir gününü mü?
Evet. Bir çekim günü olsun. Çünkü iş gününü merak ederler.
Geç yatıyorum. Geç kalkmak için.
Ama önermiyorum bunu.
Hayat boş. Önermiyoruz asla. Erken yatın. 9'da kalkın. Ay 9'da yatın. En geç 11.
Sence günlük video planını bir anlat arkadaşlar.
Aras kalk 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 Furkan kalk kalk kalk.
Evet, aksilikler devam ediyor.
Çınar bana dökülebilir ya.
Malçınar. Evet. Neydi soru?
Bir çekim günü planını anlat.
Sabah kalkıyoruz.
Bunu ben kendim soruyorum.
Grubumuz var Instagram'da. Planlaşıyoruz.
Arkadaşlarımız.
Şu saatte çıkacağız. Şu saatte video çekeceğiz.
Furkan dökülüyor reis.
Sonra evdeyken de video planını yapıyoruz.
Haberleşiyoruz. Evet. Evdeyken de konuşuyoruz. İşte bunu bu saatte at. Şunu yarın at. Onu öbür gün at.
Evet. <laughs> Nerede? Evet. Ekibin hakkında ne düşünüyorsun?
Yani çok iyi arkadaşları. Herkes çok iyi arkadaş.
Teşekkür ederiz reis.
Ya bir sus.
<laughs>
Bak kardeş.
Herkes çok iyi arkadaş. Ama şimdi bu videolar hakkında tek kafa dengi Eymen kameraman. Çünkü ben espri yapıyorum video içinde.
Anlamıyorlar.
Herkes video içinde ben bir espri yapıyorum, tek Eymen gülüyor. Bunlar böyle böyle kalıyor.
<laughs>
Öyle yani.
Ekipte herkesin yaptığı işi söyle peki. Merak edenler vardı.
Kameramanımız Eymen Bera.
Eymen Bere Korkmaz.
Editör ben.
Evet, yine editör Eymen. Ben sadece videolarda oynuyorum.
Ve ekip.
Oyuncu. Oyuncularız.
Kendimize bir alkış. Peki en sevdiğin yemek?
Oğlum bu nasıl soru?
En sevdiğin yemek ne?
Bize de sor, bize de. Tamam.
Abi çok var ya. Ben bunu cevaplamam.
Sen bir düşün. Senin en sevdiğin yemek ne?
Patlıcan dolması.
<laughs>
Bir
Senin en <laughs>
Karnıyarık.
Yaprak sarması, yaprak
Benim.
Benim de yaprak sarması.
sarması. Çok güzeldir
Şimdi aklıma geldi.
İki.
yani.
Bu arada benim de tavuklu pilav. <laughs>
Araz ateist.
Yaprak sarmaları biter.
O da var bu arada.
En sevdiğim <laughs>
Yani şey diyeyim, Kur'an yemekleri. <laughs> Odur yani.
Evet, helva helva helva.
en sevdiğim şarkıcı.
Helva yemek mi ateist?
En sevdiğin şarkıcı.
Eray'lı Kapon. Bunu videoda da belirttim.
Senin
En sevdiğim.
Semi Cenk, Semi Cenk.
en sevdiğin şarkıcı.
Ferdi Tayfur diyormuş.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Nereye biraz düşün.
Tamam.
<laughs> Bu düşünsün.
En sevdiğin YouTuber.
Şu an Orkun Işıtmak'ı bayağı izliyorum. Çok da iyi içerikler çekiyor.
Ben de.
O yani.
Ruhi Çenet. Ben de.
Bende ne?
Orkun.
Orkun.
Orkun Reis.
Peki başka bir soru soruyorum. Sorulardan bağımsız.
Sabah akşam izliyorum.
Bu videoya başlarken idolün kimdi? Örnek aldın.
Burak Lermi 7.
Burak Derbi selam olsun.
Zaten ondan görüp bu işe başladım.
Evet.
Burak Şerm abiye selamlar.
Peki. En sevdiğin 3 şarkı.
Şu aktif mi genel mi?
Aktif.
Aktif olsun.
Fark ederse kahrolayım bro.
<laughs> Aktif olsun bence.
Genel olsun ya.
Aktif aktif. Genel çok
Lan aktif. Tamam hadi aktif olsun.
aktif.
Fantezi kamera.
Ben düşüneceğim, sen onlara sor.
Ben düşüneceğim. Hiç bulamadım şu an.
Genel.
<laughs> Bu soruyu
Dur dur.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
geçiyorum. Bu soruyu geçiyorum.
Hangi şarkıcıları dinlediğinizi söyleyin.
Şarkıcı söyleyeyim mi? Şarkıcı 3 tane.
Evet, şarkıcı söyleyelim.
Tamam hadi.
Şu anda Keskin dinliyorum.
Ha, ben şarkıcıyı düşündüm.
Organize dinliyorum.
Müslüm Gürses.
Şu an Organize dinliyorum. Keskin dinliyorum. Keskin'i bayağı çok dinliyorum. Bir de Eray'la Mansur dinliyorum.
Ben şey dinliyorum. Semi Cenk.
Tamam sus.
Ben şey dinliyorum.
<laughs>
Ya yeter ya. Ben şey dinliyorum. Yerinde dur. O senin bu.
Evet.
Bizim ekip böyle mal.
Ya siktir git. Ya Furkan.
Herhangi bir spordan en sevdiğin oyuncu söyle. Futboldan söyleyin.
En sevdiğim futbol.
Futboldan en iyi oyuncu.
Ben söyleyeyim mi?
Ya sen futbol mu?
Ya direkt iki soruyu birleştirip bir soru soruyorum size.
Biliyorum.
Futbol oynarken idol aldığınız kişi.
Neymar. Bunu Eymen de bilir. Asla pas atmam.
Söylüyorum. Lamine Yamal.
Sen futbol mu oynuyorsun?
Evet Eymoş.
Çek beni bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Nicholas Jackson.
<laughs>
Bunu Eymen de bilir. Bunlar da bilir.
Alıyorum Fakirele.
Ben hiç pas atmam, o yüzden Neymar'dır.
Evet.
Pas atmıyorum.
Muslera, Muslera.
Biraz <laughs> şerefsizim.
Pas atmayı bilmediği için. <laughs> Sorularımız bu kadardı. Ekip kendinize bir alkış. Alkışlayın yavşak. Kapat artık şunu.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. 100 abone özeldi bu arada. 100 abone.
Evet 100 abone özel hakkımızda merak edenler.
Burak Dermi abiye selamlarımız olsun.
Görüşürüz.
Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz.